Hı. Sana ilginç bir soruyla başlayalım mı? Şöyle düşün, inancını, onun temel kavramlarını gerçekten kaynağından mı öğreniyorsun? Yoksa zamanla üzerine eklenmiş yorumlar, gelenekler, hatta belki hurafelerden mi besleniyorsun?
Evet, bu çok kritik bir soru aslında. Bugün de tam bu konuya balıyoruz. Profesör Doktor Muhammed Nur Doğan'ın İslam'ı Kur'an'dan okumak çalışması var elimizde.
Aynen bu çalışmayı temel alarak işte bu ikileme, yani kaynak mı yorum mu meselesine ve bunun sonuçlarına odaklanacağız.
Evet, Doğan Hoca bu çalışmasında dini kavramların zamanla nasıl içeriklerini yitirdiğine, kendi deyimiyle nasıl tahnit olduğuna çok dikkat çekiyor.
Tahnit olmak, yani içi boşaltılmak gibi mi?
Aynen öyle. İslam'ı Kur'an dışındaki kaynaklardan okumanın, yani gelenek, görenek, mistisizm, hatta modern ideolojiler gibi yerlerden okumanın getirdiği sorunları masaya yatırıyor.
Hani Hazreti Ali'nin o meşhur elbiseyi ters giymek benzetmesi var ya.
İşte tam da o. Dini yanlış anlamanın, özünden koparmanın tehlikeleri üzerine müthiş bir metafor gerçekten. Bizim de amacımız aslında bu. Kur'an merkezli bir anlayış neden bu kadar önemli? Ve bu anlayış bizim bireysel ve toplumsal düşünce yapımızı nasıl etkileyebilir? Bunu anlamaya çalışacağız birlikte. Kavramların aslına dönme ihtiyacı, bir tür zihinsel yenilenme, bunu konuşacağız.
O zaman ilk adım şu kavramların tahnit olması meselesi. Ne demek bu tam olarak? Kaynak nasıl açıklıyor? Şöyle güzel bir benzetme kullanıyor Doğan. Dışı sapasağlam görünen ama içi çürümüş, kurtlar tarafından yenmiş, boşalmış bir ceviz düşün.
Anladım.
İşte pek çok dini kavramın, özellikle de bizzat din kavramının başına gelen şey bu diyor. Zamanla kültürel etkileşimler, yanlış yorumlar, geleneklerin o baskınları altında kavramlarımızın öz anlamları kaybolmuş, içerikleri boşalmış.
Yani adı var, kendi yok gibi bir durum mu? Aynen. Tahnit olma hali bu işte. Kavramlar sanki mumyalanıp korunuyor gibi duruyor ama aslında canlılığını, işlevini yitirmiş oluyor.
Tabii içi boş cevizle nasıl beslenemezsek, anlamı kaybolmuş kavramlarla da sağlıklı bir düşünce yürütemeyiz, değil mi? Temel sorun bu galiba.
Kesinlikle bu. Çünkü düşüncemizin temel taşları bu kavramlar. Eğer onlar özünü yitirirse, onlarla Allah'ın muradını, hayatın gerçekliğini doğru kavramak da imkansız hale geliyor.
Peki bu bizi nereye getiriyor? Bu da bizi ikinci önemli soruna getiriyor. Biz İslam'ını gerçekten nereden, hangi kaynaklardan öğreniyoruz? Doğan'ın tespiti burada çok çarpıcı. Nedir o tespit?
Diyor ki, İslam'ı Kur'an dışında neredeyse her yerden okuyoruz. Atalardan duyduklarımız var, gelenekler var, menkıbeler, hikayeler var, cemaatlerin öğrettikleri var, modern akımların yorumları var.
Yani bir sürü farklı kanal var.
Evet, ama iş Kur'an'ın kendisine, yani ana kaynağa sistematik bir şekilde başvurmaya gelince, Orada ciddi bir eksiklik olduğunu söylüyor.
İşte o elbiseyi ters giyme benzetmesi sanırım tam buraya oturuyor. Hani Mehmet Akif'in de dizeleri vardı benzer bir temayı işleyen.
Evet, dinde kürkün aynı olmuş, ters çevirmiş giymişiz. Tam da bu durumu dini özünden koparıp şekle, dış görünüşe indirgemeye anlatıyor.
Bu durum dini asıl amacından saptırıyor yani.
Kesinlikle. Doğan burada eski İslam alimlerinin yaptığı çok kritik bir ayrıma işaret ediyor. Allah'ın vahyettiği, indirdiği din, ki buna el-dinü münzel deniyor, ile insanlar tarafından zamanla değiştirilmiş, yorumlanmış, kültürel formlara bürünmüş din, yani el-dinü mübeddel veya müevvel arasındaki fark.
Bu çok temel bir ayrım.
Evet, çünkü kültür beşeridir, değişkendir, zamana ve mekana göre farklılaşır. Din ise ilahidir, kaynağı sabittir, evrenseldir. Bu ikisini karıştırmamak lazım.
Kitaptaki o nehir örneği de bunu çok güzel anlatıyor aslında. Kaynaktaki saf berrak su ile nehrin yatağında akarken içine karışan toprakla, çamurla bulanıklaşan su aynı şey değil.
Aynen öyle. Dini, kültürel unsurlarla, geleneklerle karıştırdığımızda işte böyle bir bulanıklık ortaya çıkıyor. Kaynaktan uzaklaşmış oluyoruz.
Peki kültürün hiç mi önemi yok?
Hayır, tabii ki kültür çok önemli. Dinler kültürleri etkiler, onlardan etkilenir de. Ama din asla kültüre indirgenemez, onunla özdeşleştirilemez. Doğan mesela Hristiyanlığın zamanla Grek felsefesi, Roma hukuku gibi unsurlarla birleşerek bir Avrupa medeniyeti kültürü haline geldiğini söylüyor.
Hı hı.
Yahudiliğin de benzer şekilde ırki ve kültürel unsurlarla başka bir forma dönüştüğünü belirtiyor. İslam'ın farkı ne peki? İslam'ın, Kur'an'ın tahrif olmaması sayesinde özünü koruyarak evrensel kalabildiğini ve Endülüs, Selçuklu, Osmanlı gibi farklı kültürleri kendi potasında eritebildiğini, onlara kendi rengini verebildiğini savunuyor.
Bu önemli bir iddia. Peki bu temel sorunu, yani kavramların içinin boşalması ve kaynağa dönüş ihtiyacını anladıktan sonra İslam'ın omurgası diyebileceğimiz tevhid kavramına geçelim mi?
Kaynak, tevhidin sadece la ilahe illallah demekten ibaret olmadığını ısrarla vurguluyor.
Evet, bu çok çok önemli bir nokta. Tevhid, İslam'ın kökü, esası, her şeyi. La ilahe illallah demek elbette çok kıymetli ama bu ifadenin arkasında muazzam bir anlam derinliği yatıyor.
Ne gibi mesela? Yani neyi reddettiğinin la ilahe, yani hiçbir ilah, hiçbir tanrı, hiçbir mutlak otorite yoktur ve neyi kabul ettiğinin illallah, yani ancak ve sadece Allah vardır, tam bir idrakini, bilincini gerektiriyor. Bu mekanik bir tekrar değil, bilinçli, kalpten gelen bir beyan olmalı.
Anladım. Hani Ali Şeriati'den bir alıntı da var sanırım bu kurtuluş meselesiyle ilgili.
Evet, şeriatı çok güzel bağlıyor bunu. Hz. Muhammed'in ilk çağrısı neydi? La ilahe illallah deyin, kurtulun. İşte bu kurtuluş çağrısı sadece ahiretteki kurtuluş değildi diyor şeriatı.
Peki neydi o zaman? Sadece ahiret değilse?
Aynı zamanda hatta öncelikle dünyevi bir kurtuluş çağrısıydı. İnsanı köleleştiren, özgürlüğünü kısıtlayan her türlü bağdan kurtulma çağrısıydı bu. Korkular, tutkular, hırslar, çıkar hesapları, güçlülerin baskısı, toplumun dayatmaları, hatta zamanın modası.
Yani insanı Allah'tan başka şeylere kul olmaktan kurtaran bir formül gibi.
Kesinlikle. Tevhid, insanı yalnızca Allah'a kul yaparak, diğer tüm sahte ilahların, bütün kulluk zincirlerinin esaretinden azat eden bir özgürlük manifestosu aslında. Hem bu dünya için hem de ahiret için bir kurtuluş reçetesi.
Bu gerçekten çok daha geniş bir perspektif sunuyor. Peki bir insanın bu tevhid ilkesini tam olarak benimsemesi, yani iman etmesi için ne gerekiyor? Kitapta akıl ve kalp dengesine dikkat çekilmişti. Evet, imanın gerçekleşmesi için iki temel şart var gibi düşünebiliriz. Aklın ikna olması ve kalbin tatmin olması. Yani inanılacak olan hakikatin hem mantıken, aklen doğrulanması, anlaşılması gerekiyor, hem de içsel olarak kalben onaylanması, kabul edilmesi, benimsenmesi lazım. Yani sadece bilmek, aklen evet bu doğru demek yetmiyor iman için.
Yetmiyor. İşte kritik nokta bu. Sadece bilmek, iman etmek için yeterli değil. Bazen insan bir gerçeği aklen çok iyi bilir ama kalben onu reddedebilir. Neden? Çünkü o gerçek kişinin çıkarlarıyla çatışıyordur, hoşuna gitmiyordur, konfor alanını bozuyordur.
Ha, anladım. Kitaptaki Abdullah İbni Ubey örneği tam da bunu anlatıyor galiba, değil mi? Medine'nin lideri olacakken Hz. Muhammed'in gelişiyle bu beklentisi suya düşünce gerçeği bildiği halde iman etmiyor.
Tam olarak bu. İşte Kur'an buna küfür diyor. Yani ne demek küfür? Gerçeği bilerek, isteyerek örtmek, üzerini kapatmak. Çıkarlar, beklentiler, kibir, haset gibi duygusal ve psikolojik faktörler aklın kabul ettiğini kalbin reddetmesine sebep olabiliyor. Kalp tatmin olmadıkça o bilgi imana dönüşmüyor maalesef.
Demek ki iman hem akli bir muhakeme süreci hem de kalbi bir teslimiyet, bir onay süreci. İkisi bir arada olmalı.
Kesinlikle.
Peki tevhidin tam zıddı olan şirke gelirsek, bu da günümüzde sadece o bildiğimiz taştan, ağaçtan putlara tapmak anlamına gelmiyor herhalde.
Yok, tabii ki gelmiyor. Şirk Yani Allah'a ortak koşmak, en temelde ona ait olan sıfatları, güçleri, yetkileri veya ibadete layık olma özelliğini başka varlıklara vermek demek. Bu varlıklar kim olabilir?
Kimler mesela?
İnsanlar olabilir, nesneler olabilir, soyut kavramlar olabilir, hatta kişinin kendi egosu, kendi nefsi bile olabilir. Doğan, kitapta günümüzden bir örnek veriyor, fena şöhret durumu. O ne demek?
Yani gençlerin bazı ünlülere, starlara, idollerine karşı duydukları aşırı hayranlık, onlarda adeta kendini kaybetme hali, onları hayatlarının merkezine koyma, neredeyse ilahlaştırma eğilimi, bu da bir tür modern şirk olabilir diyor. Veya parayı, makamı, gücü hayatın tek ve mutlak amacı haline getirmek. Bunlar da şirk kategorisine girebilir.
Peki ya korku ve sevgi? Bunlar üzerinden de farkında olmadan şirke düşebilir miyiz? Hem de nasıl? Bu çok yaygın bir durum. İnsanlar korktukları şeylerden, mesela doğal afetlerden, güçlü otoritelerden, gelecek kaygısından medet umabilir. Onları yatıştırmak için onlara aşırı bir güç atfedebilir. Bu bir şirk tuzağıdır.
Sevgi nasıl peki?
Aynı şekilde aşırı sevdiklerimizi, çocuklarımızı, eşimizi, bir lideri, bir ideolojiyi Allah sevgisinin önüne koyarsak, onlara Allah'a gösterilmesi gereken bağlılığı gösterirsek bu da şirke kapı aralar. Kur'an ne diyor? Mutlak sevgi ve en derin saygı dolu korku, takva, yalnızca Allah'a yönelik olmalı.
Diğer sevgiler ve korkular?
Onlar bu temel ilkeye göre ayarlanmalı, sınırlı olmalı, kontrollü olmalı. Allah sevgisinin ve ondan sakınmanın önüne geçmemeli. Anladım. Bir de kitapta gizli şirk diye bir kavram geçiyor. O benzetme çok etkileyiciydi. Kara bir gecede, kara bir taşın üzerindeki kara bir karıncanın ayak sesinden bile daha gizli olabilirmiş. Bu ne anlama geliyor?
Bu, şirkin bazen o kadar sinsi, o kadar derinde olabileceğini anlatıyor ki, kişi bunun farkına bile varamayabilir. Mesela aşırı bencillik, yani her durumda kendi çıkarını düşünmek, kendi nefsini her şeyin merkezine koymak.
Gösteriş yapmak, riyakarlık.
Aynen, başkaları görsün diye ibadet etmek, iyilik yapmak. Bunlar hep farkında olmadan kişiyi tevhidden uzaklaştırıp gizli şirke yaklaştırabilecek şeyler. İşte bu yüzden tevhid bilinci sürekli bir uyanıklık, bir iç gözlem, bir muhasebe gerektiriyor. Kolay bir iş değil. Gerçekten öyle. Tevhid ve şirk gibi bu temel kavramlardan sonra düşünce ve hikmetin rolüne geçelim mi?
Kaynak, düşünceye olağanüstü bir değer veriyor. Hayatın ruhu diyor hatta.
Evet, düşünce insanı insan yapan temel özellik. Diğer canlılardan bizi ayıran şey bu. Düşüncenin olmadığı bir toplum, doğanın o güzel benzetmesiyle ruhsuz bir beden gibidir. Çürümeye, yok olmaya mahkumdur.
Bütün medeniyet aslında düşüncenin ürünü.
Kesinlikle. Bilim, sanat, felsefe, teknoloji hepsi düşüncenin meyveleri. Düşünceyi eğer devreden çıkarırsanız geriye pek bir şey kalmaz. İnsanlık biter.
Kur'an'da da akıl kelimesinin isim haliyle pek geçmediği, daha çok fiil haliyle akletmek, yakilun şeklinde vurgulandığı belirtiliyor. Bu önemli bir detay sanırım, çok önemli. Yani Kur'an bize potansiyel olarak bir akla sahip olmaktan çok o aklı aktif olarak kullanmayı, yani akletmeyi, düşünmeyi emrediyor. Aklını kullanmayanlar için de Araf suresi 179. ayetteki ifade çok çarpıcı, hatta sert. Onlar hayvanlar gibidir, hatta daha da aşağıdırlar. Bu çok ağır bir ifade.
Evet, çünkü akıl sadece zeka demek değil. Aynı zamanda Allah'ın insana üflediği ruhtan bir parça. Onun bize verdiği en büyük emanetlerden biri. Doğruyu yanlıştan ayırma yetisi. Hatta kelimenin Arapça kökü ikal ile ilişkili.
İkal ne demekti?
Devenin ayağına vurulan bağ demek. Yani akıl, insanı aşırılıklardan, yanlış yollara sapmaktan alıkoyan, onu kontrol altında tutan bir bağ, bir kontrol mekanizması gibi. İşte öfke, kin, hamiyet gibi güçlü duygular bu kontrol mekanizmasını devre dışı bıraktığında ortaya çıkan duruma da Kur'an cehalet diyor.
Yani cehalet sadece bilmemek değil, aklın fonksiyonunu yitirmesi hali mi?
Aynen öyle. Aklın duygulara yenik düşmesi hali.
Peki hikmet nedir? Sadece akletmek, yani mantıklı düşünmek yetmiyor mu? Hikmet bunun neresinde?
Hikmet, aklın ve bilginin bir adım ötesi aslında. Daha derin, daha kuşatıcı bir kavrayış. Doğan, kitapta üç düşünce seviyesinden bahsediyor. 1. Sathi düşünce, yani yüzeysel. 2. Derin düşünce, yani bilimsel bilgiye dayalı analitik düşünce. 3. Aydın düşünce, yani hikmetli düşünce. Farkları ne bunların? Sadece bilimsel olarak çok derin bilgiye sahip olmak yetmiyor. Aydın düşünce, yani hikmet, olayların sadece görünen boyutlarını değil, görünmeyen gaybi bağlantılarını, işin arka planını, amaçlarını, sonuçlarını da hesaba katmayı gerektirir. Bütünü görmeyi hedefler.
Hikmet, eşyanın hakikatine uygun, isabetli, dengeli bir anlayış ve yargı yeteneğidir. Kaynakta verilen o örnek çarpıcıydı. Çok büyük bir bilim insanı ama aynı zamanda bir puta tapıyor. Bu derin ama aydın olmayan düşünce farkını mı gösteriyor?
Tam olarak onu gösteriyor. Kişi kendi uzmanlık alanında müthiş derinleşmiş olabilir ama hayatın bütününe, varoluşun anlamına dair bir hikmetten, bir aydınlanmadan yoksunsa, işte böyle büyük çelişkilere, yanlışlara düşebilir. Hikmet, insanı dengeye getiren, fıtratına uygun yaşamasına yardım eden bir bilgelik halidir.
Zaten Bakara suresi 269'da da kime hikmet verilmişse ona pek çok hayır verilmiş demektir deniyor. Evet, bu ayet hikmetin ne kadar büyük bir nimet olduğunu gösteriyor. Hikmet sadece bilgi değil, doğruyu bilip doğru yaşama sanatıdır adeta.
Bu düşünsel çerçeveden sonra biraz da işin eylem boyutuna, yani İslam'ın yaşanmasına bakalım. Kaynakta iman ile amelin, yani inanç ile eylemin birbirinden ayrılamayacağına dair güçlü bir vurgu var.
Evet, bu da çok temel bir prensip. Kaynak, özellikle amel imanın bir parçası değildir şeklindeki bazı yaygın anlayışları eleştiriyor ve Kur'an'da iman ile salih amelin neredeyse her zaman yan yana, birlikte zikredildiğine dikkat çekiyor.
Bir ayet örneği var mıydı?
Mesela Saf suresinde "Ey inananlar, neden yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz?" diye soruluyor. Bu çok net bir uyarı. İnandığını iddia edip ona taban tabana zıt yaşamak, Kur'an açısından büyük bir tutarsızlık, kabul edilemez bir çelişki.
Peki bu salih amel dediğimiz şey tam olarak ne? Biz genelde bunu namaz, oruç gibi ibadetler olarak anlıyoruz ama.
İşte bu da içeriği daraltılmış, anlamı küçültülmüş kavramlardan biri maalesef. Namaz, oruç, zekat gibi temel ibadetler elbette çok önemli, salih amelin bir parçası. Ama bunlar bizatihi nihai amaç değiller.
Değil mi? Peki ne?
Bunlar daha çok asıl büyük salih amele, yani hayatı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde inşa etmeye, toplumu ıslah etmeye, dünyayı güzelleştirmeye bizi hazırlayan, bize güç veren araçlar, egzersizler gibi. Örneğin Ankebut suresi 45. ayette ne deniyor? Şüphesiz namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar.
Hı. Demek ki namazın bir hedefi, bir fonksiyonu var. Kişiyi daha iyi, daha ahlaklı bir insan yapmak, işte asıl salih amel, bu iyiliği, bu doğruluğu, bu güzelliği bütün hayata yaymaktır. Anlıyorum. Kaynakta sıkça altı çizilen bir diğer kavram da infak. Sosyal adalet için adeta bir anahtar gibi sunuluyor.
Kesinlikle. İnfak, yani Allah yolunda karşılıksız vermek, Kur'an'ın en temel mesajlarından biri, sosyal adaletin direği adeta. Sadece zorunlu olan zekat değil, Bakara 219'da ihtiyaçtan arta kalanın verilmesi emrediliyor.
Bu çok geniş bir çerçeve.
Neden bu kadar önemli infak?
Çünkü İslam, servetin belli ellerde birikip tekelleşmesine, toplumsal sınıflar arasında derin uçurumlar oluşmasına karşı. Haşr suresi 7. ayette bu açıkça ifade edilir. Önemli olan malı yığmak değil, insanı yaşatmak, ihtiyaçlarını gidermek. Belad suresindeki o sarp yokuş tanımı da müthiştir.
Neydi o sarp yokuş?
O zorlu yokuşu aşmak ne demektir? Köle azat etmek, yani özgürleştirmek. Açlık gününde yetimi ve toprağa serilmiş, çaresiz kalmış yoksulu doyurmaktır. Yani doğrudan toplumsal yaralara merhem olmaktır salih amel.
Bunlar çok somut hedefler. Bu bireysel ve sosyal sorumlulukların yanı sıra kitapta İslam'ın getirdiği evrensel ilkeler de vurgulanıyor. Hani canın, aklın, malın, neslin ve dinin korunması gibi temel değerler.
Evet, bunlar zaruriyat-ı diniye veya makasıd-ı şeria denilen temel ilkeler. Bunlar sadece İslam'a özgü değil aslında, insanlığın ortak değerleri. Evrensel ahlakın ve hukukun temelini oluşturuyorlar. İslam'ın hedefi de zaten bu temel değerler üzerine kurulu, adil, huzurlu ve erdemli bir hayat düzeni kurmak.
Bu ilkeler olmadan zaten sağlıklı bir toplum mümkün olmaz herhalde.
Mümkün değil. Ne bireysel huzur kalır ne de toplumsal düzen.
Eşitlik ilkesi de bu evrensel normlardan biri sanırım. Yani İslam'da ırk, renk, dil, cinsiyet, sosyal statü gibi ayrımların reddedilmesi.
Kesinlikle. Kur'an'ın bu konudaki mesajı çok net. Hucurat Suresi 13. ayet, Allah katında en üstün olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır, takvalı olanınızdır. Üstünlük ne soyda, ne parada, ne makamda, sadece Allah'a karşı sorumluluk bilincinde, yani takvada. Bu o dönem için devrimci bir mesaj aslında.
Hem de nasıl? İslam ruhban sınıfını reddeder, kast sistemini reddeder. Kadını ikinci sınıf gören, aşağılayan anlayışların kaynağının İslam olmadığını, daha çok İslam dışı kültürlerden sızdığını belirtiyor kaynak.
Köleliği de bir anda değil ama tedricen, zamanla ortadan kaldırmayı hedefleyen düzenlemeler getiriyor.
Ümmet kavramı da bu bağlamda önemli galiba.
Evet, ümmeti sadece etnik veya coğrafi bir topluluk olarak değil, aynı inanç ve idealleri paylaşan evrensel bir kardeşlik topluluğu olarak yorumluyor. Sınırları aşan bir birleştiriklik ideali. Bir de hayatı kolaylaştıran bir prensipten bahsediliyordu. Eşyada asıl olan ibahadır. Yani bir şeyin yasak olduğuna dair kesin bir delil olmadıkça o şeyin helal ve serbest kabul edilmesi.
Bu çok çok önemli bir fıkıh ilkesi. Ama maalesef zamanla sanki tam tersi bir anlayış yerleşmiş gibi. Hani her şey yasakmış da arada bazı istisnalar varmış gibi bir hava. Halbuki İslam, hayatı yasaklarla boğan, zorlaştıran bir din değil. Asıl olan helallik, serbestlik, mübahlıktır. Yasaklar istisnadır ve belirli hikmetlere dayanır.
Hazreti Peygamber'in geliş amacı da.
Araf suresi 157'de ne diyor? Onun özelliklerinden biri, insanların sırtındaki ağır yükleri ve üzerlerindeki zincirleri kaldırmasıdır. Yani dini hayatı çekilmez hale getiren bir kurallar ve yasaklar yığınına dönüştürmek, İslam'ın o kolaylaştırıcı ruhuna tamamen aykırı.
Bütün bu anlattıkların bizi kaçınılmaz olarak sonuca, yani bir zihniyet yenilenmesi ve Kur'an'a dönüş çağrısına getiriyor. Kaynak, körü körüne taklit yerine araştırmaya, sorgulamaya dayalı bir imanı, yani tahkiki öneriyor.
Evet, taklidi iman, yani atalardan, çevreden duyulduğu gibi üzerinde düşünmeden, sorgulamadan inanmak yerine tahkiki iman, yani delile, bilgiye, akli ve kalbi araştırmaya dayalı bilinçli bir imana ulaşmak hedeflenmeli diyor.
Burada şüphe kavramına da değiniliyor sanırım.
Evet ama önemli bir ayrım yaparak imana engel olan, kişiyi inkara sürükleyen, köksüz, vesvese türü şüpheye reyb deniyor Kur'an'da. Ama bilgiye ulaşma arzusundan kaynaklanan, öğrenmeyi tetikleyen, acaba doğrusu ne diye sorduran meşru tereddüde ise şüphe deniyor. İşte bu ikinci tür şüphe, yani sağlıklı şüphe, aslında ilmin, öğrenmenin ve hakikate ulaşma çabasının ilk adımıdır diyor kaynak. Korkulacak bir şey değil, teşvik edilecek bir şeydir.
Bu tahkik ve sorgulama ihtiyacı dinde bir reform ihtiyacını da beraberinde getiriyor mu peki?
Doğan, reform kelimesini kullanırken dikkatli. Reformun dinin kendisinde, yani Kur'an'da değil, bizim onu anlama biçimimizde, yorumlarımızda, yani zihniyetimizde yapılması gerektiğini savunuyor. Bir tür restorasyon ya da rekonstrüksiyon belki daha doğru tabirler. Yani binanın aslını bozmadan üzerine eklenen yanlış sıvaları, boyaları kazıyıp orijinal yapıyı tekrar ortaya çıkarma çabası.
Anladım. İslam dünyasının düşünsel alandaki mevcut durumuyla da ilişkilendiriyor bunu sanırım.
Evet, İslam dünyasının özellikle Batı karşısındaki düşünsel geri kalmışlığının veya yenilgisinin temelinde de işte bu düşünceye, akla, sorgulamaya sırt çevirmenin yaptığını iddia ediyor. Kaynağa dönüp düşünceyi yeniden canlandırmadıkça bu durumdan çıkış zor görünüyor.
Peki fıkıh ve içtihat konusu. Bu da bu zihniyet meselesiyle bağlantılı. Fıkhın donmuş kurallar bütünü olmadığı, yaşayan bir alan olduğu vurgulanıyor.
Aynen öyle. Fıkıh kelime anlamıyla zaten derin anlayış demek. Yani hayatı İslami ilkeler ışığında anlama ve o anlayışa göre yaşama bilgisi.
Hayat sürekli değiştiğine göre fıkhın da bu değişime cevap vermesi gerekir. İşte bu cevap verme işi içtihat yoluyla olur.
İçtihat kapısı kapanamaz yani.
Asla kapanamaz. İslam'ın ilk dönemlerinde çok canlı olan bu içtihat ruhu maalesef zamanla zayıflamış, mezhepler neredeyse birer ideoloji gibi dondurulmuş. Halbuki büyük mezhep imamları bile, İmam Malik, Ebu Hanife gibi isimler kendi görüşlerinin mutlaklaştırılmasına şiddetle karşı çıkmışlar.
Ama bir sınırı var mı içtihadın? Elbette var. Kur'an ve sahih sünnetin ortaya koyduğu kesin ve açık hükümler, yani naslar, içtihadın çerçevesini belirler. O meşhur ilke. Mevridi nasta içtihada mesa yoktur. Yani Nas'ın açıkça hüküm bildirdiği bir konuda içtihat yapılamaz. Ama Nas'ın olmadığı veya yorumu açık olduğu alanlarda hayatın sürekli değişen koşulları karşısında Nas'ların ruhuna uygun yeni çözümler üretmek, yani içtihat yapmak zorundadır.
Anlıyorum. Sonuç olarak bütün bu analizler, tüm bu tespitler bizi tek ve çok net bir çağrıya ulaştırıyor gibi. İslam'ı hakkıyla anlamak ve yaşamak istiyorsak, aradaki yorum katmanlarını, kültürel kabukları, geleneksel bagajları aşarak doğrudan ana kaynağa yani Kur'an'a dönmemiz gerekiyor. Evet, kitabın ve bu sohbetimizin de temel mesajı bu aslında. Diğer kaynaklar, hadisler, tarih, fıkıh külliyatı, tasavvufi eserler elbette değerlidir, faydalıdır ama ancak ve ancak Kur'an'ın rehberliğinde ve onun temel ölçütleriyle değerlendirildikleri zaman anlamlıdırlar. Hiçbiri Kur'an'ın önüne geçemez veya onun yerine ikame edilemez. İslam'ı Kur'an'dan okumak sadece entelektüel bir bilgi edinme faaliyeti değil, aynı zamanda köklü bir zihniyet dönüşümü yolculuğudur. Gerçekten ufuk açıcı bir değerlendirme oldu. Çok teşekkürler. Özetleyecek olursak bugün ele aldığımız kaynak bize diyor ki, İslam'ı anlamanın en sağlam yolu, aradaki yorumları, gelenekleri, kültürel katmanları bir kenara bırakıp doğrudan Kur'an'ın rehberliğine başvurmaktır.
Aynen.
Kavramların o ilk, orijinal anlamlarını yeniden keşfetmek, aklı ve hikmeti kullanarak taklit yerine tahkik yolunu yani araştırmayı, sorgulamayı benimsemek ve imanı sadece kalpte kalan bir duygu değil, hayatın her alanına yansıyan salih amellerle bütünleştirmek.
Kaynağın bize sunduğu temel çerçeve bu diyebiliriz.
Kesinlikle bu.
Peki bu sohbetin ardından dinleyicilerimize küçük bir düşünme egzersizi bırakalım mı?
Olur, güzel fikir.
Şöyle bir düşün bakalım, bugüne kadar bildiğin, duyduğun hangi İslami kavramı veya ilkeyi daha çok çevrenden, gelenekten, belki biraz da kulaktan dolma bilgilerle öğrendiğini fark ettin. Mesela din kavramı, salih amel, şirk, hikmet.
Evet, mesela bunlardan biri, şimdi O kavramı alsan ve doğrudan Kur'an'da nasıl geçtiğine, hangi ayetlerde, hangi bağlamlarda kullanıldığına baksan, acaba bu yeni okuma, o kavrama bakış açını ve belki de hayatındaki yansımasını nasıl değiştirirdi?
Bu sorular üzerine biraz kafa yormak, belki de kişisel anlama yolculuğumuzda bize yepyeni kapılar aralayabilir, değil mi?
Kesinlikle aralayabilir. O ilk adımı atmak önemli.